Merhaba arkadaşlar, Kartalın Sesi Taşdelen TV'ye hoş geldiniz. Tüm Beşiktaşlı dostlara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bir yeni Beşiktaş YouTube videosuyla yine sizlerle beraberim. Beşiktaş'taki gelişmeler, transfer haberleri dilim döndüğü kadar sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle bir kusurumuz, hatamız olursa affola canlar. Sizlerden ricam öncelikle lütfen videoyu beğenir, birer yorum yaparsanız ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bu biliyorsunuz yedek kanalımız. Ana kanalımız ise Süleyman Taşdelen 1903. Orada da her gün canlı yayınlarımız devam ediyor. Öğlenden sonra saat 2 gibi, akşamları ise 8-8.30 arası canlı yayında oluyoruz. Gelin oraya da destek olursanız sevinirim şimdiden. Tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Beşiktaş'ta dostlar transferle ilgili İspanyol basınından yaklaşık bir saat önce bir haber geldi. İspanyol basınından bu haber geldi. Şu an Villarreal forması giyen 29 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu Santi Comesana Beşiktaş'ın gündeminde. Beşiktaş oyuncuyla yakından ilgilendi. Ocak ayında Santi Comesana'yı transfer etmek istediği haberini İspanyol basını girdi. Merkez orta saha oyuncusu 29 yaşında, ön libero'da da oynayabiliyor. Bu sezon 11 maça çıktı, 2 gol 2 asist yaptı. Beşiktaş şu an Rafa Silva'nın alternatifini arıyor. Ayrıca yine İspanya'dan bugün şöyle bir iddia ortaya atıldı. Eski Barcelona'da forma giymiş 32 yaşında Rafinha da Beşiktaş'a önerildi. Şu an oyuncu 32 yaşındaki Rafinha boşta, kulüpsüz, kulübü yok. Beşiktaş'a önerildi haberini girdiler. Bazı Türk basını, onu da söyleyeyim. Olur mu olmaz mı, ancak bu özellikle Santi Comesana İspanyol basınından bu haber geldi. Yaklaşık bir saat önce İspanyol basını Santi Comesana Beşiktaş'ın Santi Comesana'yı transfer etmek istediği, Ocak ayında Villarreal'ın kapısını çalıp bu transferi bitirmek istediği haberini girdi. Dediğimiz gibi bu sezon 11 maça çıktı, 2 gol 2 asist yaptı. 29 yaşında merkez orta saha oyuncusu. Gelelim Rafa Silva. Rafa Silva dün yine antrenmana katılmadı. Sakatım dedi, şöyle dedi, böyle dedi. Yine belim ağrıyor dedi, antrenmana katılmadı. Beşiktaş MR istedi. MR'a girecek oyuncu. Aslında dün girmesi gerekiyordu. Hala girmiş değil. Girer mi girmez bugün bekleyip göreceğiz. Yine bugün antrenmana çıkmazsa, yani MR'dan da bir sonuç çıkmazsa dostlar, Beşiktaş noter huzuru noteri çağıracak, tutanak tutacak, yasal haklarının işlemlerini başlatacak. Rafa Silva'ya büyük bir ceza verecek, onu söyleyeyim. Ve bu arkadaşlar 3-4 gündür bunu zaman zaman canlı yayınlarda konuşuyoruz.
Rafa Silva bir Barış Alper takası konuşuluyor. Özellikle bu haberi Ekol TV'de Sezgin Gelmez. Dün yine Ekol TV'de bu haberi konuştular. Sezgin Gelmez şöyle diyor. Birkaç güne kadar Rafa Silva Barış Alper takası gündeme gelirse olursa şaşırmayın diyor. Yani Barış Alper Rafa Silva takasını Sezgin Gelmez 3-4 gündür dile getiriyor. Sezgin Gelmez Galatasaray'a çok yakın bir gazeteci, muhabir. Dün yine Ekol TV'de bu haberi dile getirdi. Başkanımızın ifadesi var. Türkiye'den hiçbir yere gidemez, hiçbir yere kulüpte oynayamaz diye. Rafa'nın kendi açıklamaları var. Ama bu futbol hiç belli olmaz dostlar. Bekleyip şimdi göreceğiz. 3-4 gündür bu Rafa Silva Barış Alper takası konuşuluyor. Ciddi şekilde dün Ekol TV'de bir saat bunu konuştular. Hatta işte şöyle dedi Sezgin Gelmez, birkaç güne kadar bu transfer gerçekleşirse hiç şaşırmayın dedi. Yani şu noktaya gelmiş neredeyse ve Beşiktaş alternatifini aramaya devam ediyor dediğimiz gibi. Santi Comesana yine Rafinha ile ilgili Rafinha'nın Beşiktaş'a önerildiği, menajeri tarafından Beşiktaş'a önerildiği haberi girildi. Ter Stegen'le ilgili dostlar iddialar her gün biraz daha ileri boyuta geldi. Ter Stegen'in adım adım Beşiktaş'a yaklaştığı haberleri her gün İspanyol basınından her gün yapılıyor bu haber. Yani İspanyollar sanki Ter Stegen'i bize transfer edecekler. Bu arada dün milli takım maçında milli takımı tebrik ediyorum öncelikle. Orkun'a hayran kaldım. Allah nazardan saklasın. İnşallah böyle devam eder maşallah diyeyim. Orkun dün maestro gibi oynadı. Mükemmel oynadı dün milli takımda orta sahada. Salih Özcan'la beraber orta sahada ve çok iyilerdi. Altay Bayındır yine çok iyiydi. Beşiktaş yönetimi inşallah Altay Bayındır, Ferdi Kadıoğlu, Salih Özcan bu yerli isimleri kadrosuna katar. Salih Özcan'la ilgili zaten gelişmeler var. Salih Özcan'ı transfer etmek istiyor Beşiktaş. İnşallah Ocak ayında hiçbir yere kaptırmaz. Salih Özcan'ı transfer ederiz. Çünkü Orkun, Salih Özcan dün milli takımda çok güzel oynadılar. Onu belirteyim. Salih Özcan da yine gündemimizde. Kaleci konusunda da bence Ter Stegen mi Mer Stegen'le uğraşacağımıza dostlar gidelim Altay'ı alabiliyorsak, ben yaz transfer döneminde de dile getirmiştim. Altay Bayındır'ı gidip getirelim. Altay Bayındır iyi kaleci. Ben bir yıldır söylüyorum. Kötü kaleci değil. Dün milli takım performansını gördünüz. Özellikle ilk yarı 5 tane neredeyse %100 gol pozisyonunu çıkarttı. Yani Altay'ı alabiliyorsak gidelim Manchester United'ın kapısını çalıp Altay'ı transfer edelim. Onu söyleyeyim.
Ter Stegen'le çünkü sakatlık iddialar var, sakatlık sorunu var. Bir 7-8 milyon euro maaş söyleniyor. Yani onun için bir de yabancı kontenjanımız zaten dolu. Onu da kaleciden yana kullanmak ne kadar mantıklı, soru işareti. Devre arası ayrılacak oyuncularla ilgili de Svensson, Jurasek bunlarla yollar ayrılacak büyük ihtimal. Özellikle Svensson gidecek, Jurasek'le de yollar ayrılacak. Gelen haberler o yönde. Masuaku ile ilgili bir haber çıktı dün dostlar. Masuaku tekrar Beşiktaş'a dönmek istiyor diye haber yapıldı. Sabah bu haberi yaptı. Türk basını bu habere girdi. Masuaku Sunderland'da mutsuz olduğu, fazla forma giyemediği ve mutsuz olduğu, yani tekrar Beşiktaş transfer etmek isterse Beşiktaş'a gelmek istediği haberini yaptılar Masuaku ile ilgili. Ben şöyle açık net söyleyeyim. Olursa devre arasında ben Masuaku'ya hayır demem. Keşke olsa. Şu an çünkü ne Jurasek ne Rıdvan bir Masuaku etmiyor. Masuaku'nun yerini dolduramadılar. Keşke Masuaku gelse ve devre arasında ben yerli kalitesi açısından, yerli transfer açısından şunları ne söyleyeyim? Salih Özcan, Ferdi Kadıoğlu, Altay Bayındır, bunları alabiliyorsanız gidin bunları alın. İnşallah Orkun da bundan sonraki maçlarında böyle devam eder, böyle oynar. Orkun milli takımda dostlar, bir de şöyle bir gerçek var. Orkun'u biz de bu hale getirdik. Nasıl getirdik? Orkun'un şu an Orkun hırs yapıyor. Camiaya, taraftara kendisini gösterebilmek için hırs yapıyor. Aldığı işte maaştı, bonservisti, taraftarın kendisine sevgisi, bir şeyler vermek istiyor. Hırs yaptığı zaman da hırsına yenik düşüyor, hata yapıyor ve o hata da kendisi bir türlü öne çıkaramıyor. Onun için bence Orkun milli takımda olduğu gibi sakin kalsın, normal futbolunu oynasın. O zaman Orkun faydalı olacaktır. Kendisini kutluyorum. Dediğimiz gibi dostlar, bugün bakalım Rafa Silva antrenmana çıkacak mı ya da MR'dan nasıl bir sonuç çıkacak hep beraber göreceğiz. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bugün öğlenden sonra saat 2 gibi ayrıntılar dostlar diğer ana kanalımızda Süleyman Taşdelen 1903 olan ana kanalımıza da bekliyorum. Orada canlı yayında tüm ayrıntılar da sizlerle konuşacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar. Kalın sağlıcakla.